on dört Eylül'de yeni yayın döneminde başlayan A S T V ekranlarından yayınlanan Eğitime Yön Verenler programına katılan, destek veren eğitimcilere, kurum ve kuruluşlara desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürler. Sayın Veli Sarıkaya, Bursa İl Milli Eğitim Müdürü. Sayın Münir Karaloğlu, Bursa Valisi. Sayın Şükrü Akyollu, Tan Eğitim Kurumları Kurucu Ortağı. Sayın Rafet Yılmaz, Sayın Mesut Aldanmaz, Sayın Hakan Cenkçiler, Sayın Ali Tura, Bursaspor U on iki takımı. Sayın Rıdvan Yavaşcan, Bursa Birey Koleji, Anadolu Fen Lisesi, Birey Plus Sistemi kurucusu. Sayın Ayla Okumuş ve Sayın Tülay Şener, Çağdaş Eğitim Kooperatifi Özel üç Mart Azizoğlu Okulu. Sayın Mustafa Muharrem Tüfekçi, Nilüfer İlçe Milli Eğitim Müdürü. Sayın Profesör Doktor Ali Sürmen, Bursa Teknik Üniversitesi Rektörü. Sayın Zeki Uzun, Plato Üniversite Hazırlık Koleji Yönetim Kurulu Başkanı. Sayın Salih Çelik, Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı. Sayın Yunus Korkmaz, V I P English Akademi Yurt Dışı Eğitim Koordinatörü. Sayın Recep Altepe, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı. Sayın Şahin Arat, Bursa Büyükşehir Belediyesi Sosyal İşler Şube Müdürü. Sayın Arif Tak, BESOB Başkanı. Sayın Aziz Elbas, Sayın Mehmet Ünal, Bursa Büyükşehir Belediyesi Kültür Turizm Daire Başkanlığı. Sayın Profesör Doktor Arif Karademir, Bursa Teknik Üniversitesi Rektörü.